Net fırsatlar. Muhammed Salah indirdi kafayı. Ronaldo at çalımını. Abi çalım atmak için önümüzde kaldı. Ronaldo'yu düşündük ama abi Ronaldo'nun etrafında da elli tane adam var ya. Kaparız onu Ronaldo. Hadi koçum hadi. Pogba'da şimdi top ve kaptık, çok tehlikeli bir yerde kaptırdık topu. Pogba'dan aldık, ilerliyoruz. Griezmann'a mükemmel pas. Ondan Mbappe'nin koşana doğru sağ kanattan. Önünde bomboş bir alan var. İçeriye doğru yapacağız ortayı. Yaptık. Neymar çapraz. Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi ikide on birinci sezonda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yüksel ödülü turnuvası gelmiş, bin elli altın veriyor ve bir tane ajan veriyor arkadaşlar. Bakalım ona yetişebilirsek oynarız. F C Yılmaz diyor.
And the fans are out in numbers.
Türk bir rakibimizle kıran kırana kapışacağız arkadaşlar.
The kick-off moments away.
Son beş maçlarımızı gördünüz mü?
Team lineups have been announced.
Benim tam tam tersi yani.
Let's see how they weigh up against each other.
Tam tersi, anladınız. Pogba rakibimizin vuruşuyla başladık.
So, the referee gets this match underway.
F C Yılmaz karşısında arkadaşlar.
Both teams more than capable of winning it.
Bakalım bu Türk rakibimiz karşısında nasıl bir maç sergileyeceğiz?
Which way is it going to go?
Hep birlikte göreceğiz. Cancelo'la tehlikeli geldiler ilk dakikada. Gabriel Jesus.
Jesus! Oh, what a finish! Into the bottom corner.
Dakika beş golü yedik.
Decisive.
Hayırlı olsun vatana millete. Yine bir comeback mi? Bakalım. Yine bir comeback mi arkadaşlar? Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal comeback'tir ya da yenildiysem de çok güzel bir bol gollü maç olmuştur. O yüzden yayınlamışımdır arkadaşlar zaten, bilginiz olsun. İkisinden biri. Zaten başka seçenek kalmadı. <laughs> Neymar.
Headed on.
Kaleyi boş bulduk.
Long-range effort. The referee has indicated a goal kick.
Ama top alakasızca bir yere gitti arkadaşlar.
Let's take another look at that.
Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki pozisyonlara bakacağız.
A short goal kick there.
Varane. Neymar bastırıyor.
Cancelo.
Topu alamadık. Mbappe sağ kanattan tamamen sol kanada doğru döndü. Alexander Arnold'dan kafayla kaleciye indireceği yere görüyorsunuz salakça indirdi. Kafayla indirse kaleci elini alacaktı ve kaptık Ronaldo ile artık hareketler.
Here's Ronaldo. Oh, he must score.
Kaleciyle karşı karşıya bir bir dakika on sekiz.
Brilliant goal.
Erken cevap verdik.
What result the kick-off promised.
Dakika on sekiz erken cevap veriyoruz.
Anybody can struggle to get there. But yeah, let's take this one again.
Durumu bir bire getirdik arkadaşlar. Güzel oldu. Bakın heyecanlı, bol gollü olmaya başladı maç. Büyük bir ihtimalle maçı da kazanırsak e, tadından yenmez yani, öyle söyleyeyim. Cancelo yine tehlikeli geliyor. Abi adam oralardan bakın bir taktik geliştirmiş kendine.
By Alaba.
Adam oralara iniyor. Daha ceza sahası dışına çıkıyor. Oradan gelişine vuruyor. Kendine öyle bir taktik geliştirmiş herhalde.
Aim towards a penalty spot.
Her fırsatta hayır.
Good save. Simply no messing about there. Clean finish.
Dakika yirmi dört iki bir.
Solid strike there. Never in doubt.
Her bulduğu fırsatta o çizgiye kadar inip ceza sahası dışına orta açıyor arkadaşlar. Chiellini.
Away by Chiellini.
Ronaldo'yu düşündük ama abi Ronaldo'nun etrafında da elli tane adam var ya. Kaparız onu Ronaldo. Hadi koçum hadi. Kale boş.
And his shot is blocked.
Pogba vur lan.
Pogba in space.
Vur. Ah dışarıya. Dakika yirmi dokuz. Boş kale.
Wide of the mark from the player.
Boş kaleye atamadık ya.
Let's take another look at it.
Bunu atmamız lazımdı. Bu durumu iki ikiye getirmemiz lazımdı arkadaşlar ya. Bomboş pozisyonu beleş harcadık.
Is Insigne.
Insigne'den kaptık. Muhammed Salah. Ronaldo. Ronaldo'cum hadi kardeşim be. Daha abi önünüzde top tutamıyorsunuz ya. Sol kanattan geliyorlar Gabriel Jesus'la.
Finds his teammate.
Sağ kanada döndü tamamen. Adam seviyor abi. Tamamen kanat değiştirmeyi seviyor.
Wide forward.
Mbappe. Rakitic. Rakitic uzaklardan denedi.
Have a crack.
Farklı şekilde avuta çıkıyor top. Güzel. F C Yılmaz.
Well, let's take another look at that.
Eğer bizi bulursan yorumlara yaz birader.
Bir daha yapalım. Uzun oynadık yine orta sahaya doğru Ronaldo. İndiremedik, sol kanadı indirseydik oradan çok tehlikeli bir şekilde hatamız olacaktı ama Chiellini ikinci pozisyon.
Headed on. And it's Ronaldo. Here's Ronaldo.
Ronaldo mükemmel gördük solu ama Cancelo Neymar'a gelmesine izin vermedi.
Well intercepted.
Neymar'a şık bir pas denemesi. Kayarak müdahalemiz başarısız. Alba. Muhammed Salah alamadı.
Here's Insigne.
Insigne. Insigne. Gabriel Jesus. Kaparsak, kaparsak ama kapamadık.
And we're entering stoppage time now.
Ronaldo ortaya döndü. Rakitic. Rakitic serbest vuruş diyor hakem. Abi bu faulleri yani bir güncellemeleri lazım ya. Yani ne yapıyoruz orada faul? Ben her zamanki gibi adamın ayağından topu almak için B'ye basıyorum yani. Her zamanki gibi. Van Dijk, bakın burada da bastım, gördünüz mü? Bakın burada da bastım.
So half time then. Will we get as much action in the second half?
Buna da faul verdi zannettim. İlk yarı bitmiş. Arkadaşlar ilk yarıyı iki bir geride kapatıyoruz. Mehmet isimli iki buçuk milyon X P'si olan rakibimize karşı oynadık arkadaşlar ve ilk yarıyı iki bir geride kapattık.
It's two one here. Second half.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız. Mükemmel bir comeback gelebilir, bilginiz olsun. Neymar'a mükemmel pas bu arada. Neymar Neymar önünde kaldı. İçeride boş Ronaldo. Açtık ortayı. Ah be, geçmedi be Sterling. Tekrardan ikinci şansımız.
Neymar!
Yaladı direği. Adeta direği yaladı.
Wide of the mark from the player.
İki tane şutumuz var bu şekilde.
Let's take another look at it.
Bomboş kaleye kaçırdığımız arkadaşlar. Net fırsatlar. Muhammed Salah indirdi kafayı. Ronaldo at çalımını.
Passed well.
Abi çalım atmak için önümüzde kaldı. Boş ver şimdi ona iki iki mi geliyor?
And here's a chance. Oh, it's an equaliser.
Dakika elli altı, iki iki.
It's all square. Two goals today from this exciting player.
Ronaldo. Geç abi, izletme. Adam bize izletmedi, ayıp olmasın.
Time for a fresh pair of legs here then.
F C Yılmaz oyna birader.
The players are eager to get the game going again.
Pogba. Güzel oldu ha bak. İlk yarının başlarında iki iki yakalamamız güzel oldu arkadaşlar.
Played wide.
Biliyorsunuz her zaman söylüyorum.
With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
Bu dakikalarda rakibinize fırsat vermeyeceksiniz. Rakibinizi ümitlendirmeyeceksiniz arkadaşlar. Eğer rakibinizi ümitlendirirseniz bu dakikada, bakın bu, bu adam şimdi beni ümitlendirdi erken gol yiyerek.
It's back with the goalkeeper.
Ben şimdi elimden geleni yapacağım maçı kazanmak için.
Nice play.
Of, Ronaldo'ya güzel bir pas ama offside.
And they could be in trouble here.
Ronaldo gelişine çakacaktım oradan da.
All that's left is to beat the keeper.
Belki dedim değildir offside. Bazen oluyor öyle. yüzde yüz offside zannediyoruz ama değil. Belki dedim hani olmaz da öyledir dedim ama değilmiş arkadaşlar. Ve farklı şekilde out'a çıkan bir pozisyon daha arkadaşlar.
And that's out for a goal kick. And the manager's making a change here.
Courtois'la sağ tarafa doğru Muhammed Salah'a doğru dedik ama Mbappe var orada. Mbappe indirdi göğsünde, olmadı.
Really well played.
Alexander Arnold, Chiellini, Kevin De Bruyne kaptırdık.
He's headed the ball forward. And it's Ronaldo.
Eyvah, tam çıkarken kaptırdık, tehlikeli, Allah'tan hatamızı telafi ediyoruz. Sterling. Ya şu saçma sapan pasları, bakın şu son attığım pastan bahsediyorum.
That's good link-up play.
Bu tarz saçma sapan pasları aslında bırakırsam e, çok daha güzel pozisyonlarla karşılaşıp skoru tamamen, ya oğlum bir dur bir şey anlatıyoruz ya.
He's passed it out wide. And he scored! Great technique there.
Dakika yetmiş altı golü yedik arkadaşlar.
Kept his eye on the ball and placed his header well to put it past the goalkeeper.
Attığımız salakça pası konuşurken golü de yedik yani. Chiellini, Muhammed, neydi o, Mbappe. <laughs> Adamların ismini karıştırdım. Alexander Arnold'dan yine saçma sapan bir pas.
Ederson picks it up.
Denedik ama olmadı. Ederson.
Alexander Arnold indirdik.
Headed on.
Pogba'da kaldı. Sergio Ramos açtı. Tehlikeli. üç iki. Dakika seksen arkadaşlar.
Played.
Muhakkak çevirmemiz lazım. Dakika seksen altı oldu.
Cancelo.
Cancelo eğer bu dakikalarda bir gol yersek zaten fiş çekilmiş demektir.
Jesus!
Gabriel Jesus'un şutuna bak.
Let's see how close that one was to going in.
Üst direği yaladı arkadaşlar.
Time for a fresh player to enter the fray.
Üst ağlarda kaldı ama çok tehlikeli bir şuttu. Dakika seksen sekiz oldu. Gol bulmamız lazım. Maçı çevirmemiz için gol bulmamız lazım arkadaşlar. Uzatmaya götürürsek ben uzatmada bu adamı yeneceğimi düşünüyorum.
And we're entering stoppage time now.
Yeneceğimi düşünüyorum ama ümitlerimiz gittikçe tükeniyor.
Cleared up the field.
Hakem çekil oradan. Neymar. Neymar mıydı o? Hiç. Oo, Griezmann'a mükemmel pas.
Surely now. Oh, it's in.
Griezmann üç üç oldu.
Just in the nick of time. And his teammates will join in to start the celebrations.
Griezmann yalnız. Griezmann. Abi Griezmann, Griezmann.
Great goal there.
Neyse. Hakem var ya orada Allah'tan ayağını kaldırdı. Hakemi orada çarpsaydı o pozisyon şu an hakemin. Neyse.
Well, ninety minutes couldn't separate these teams.
Dakika doksan. Son düdük geldi üç üç.
Let's see if another thirty minutes can.
Beraberliği yakaladık ve uzatmalarda ben çatır çatır yeneceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani ee, avantaj bende. Bilginiz olsun. Avantaj bende arkadaşlar. Fotoğraftan da bakıyorum da bu arkadaş da Fenerbahçeli herhalde. E, fotoğrafında böyle Fenerbahçe bayrağı gibi bir şey var. Yani yanlış görmüyorsam arkadaşlar. Tam da emin değilim. Ekrandan biraz büyük bakmaya çalıştım ama olmadı.
ninety minutes couldn't separate them, so they'll have to battle it out for another thirty minutes.
Sterling'in yerine Modric'i alalım bakalım. Takviye basalım abi. Güzel. Cancelo. Tehlikeli geliyorlar. Jimenez. Jimenez var mıydı ya? Yeni mi değiştirmiş? Oo, Gabriel Jesus boşta kaldı ama acayip ve yani hiç beklenmedik bir şekilde avuta attı topu.
He goes for goal! It's a tactical change here.
Courtois yine her zamanki gibi soldan çıkacağız arkadaşlar. Ata Neymar ama pek sola gitmedi.
Headed on.
Mbappe. Pogba kaptı topu.
Now it's Griezmann.
Griezmann. Ondan Mbappe'ye mükemmel sıyrıldı Mbappe. Bir vücut çalımı sağ kanattan ilerliyor. Ceza sahası çizgisine inince ortamızı yapacağız. Oradan Ronaldo ile kafayı vuracağız. Yaptık ortayı. Neymar da olur. Vur gelsin.
And it's hard into the bottom corner.
dört üç. Geriden geldik.
Just what they needed. A great goal.
dört üç öne geçtik. Bol gol var. Heyecan var. Neydi o? Bir tane daha vardı.
Are we going to see any late goals?
Unuttum. Bol gollü, heyecanlı, çekişmeli. Ha.
Cancelo.
Çekişme desem var arkadaşlar. Her şey var. E bir de kazanırsak tadından yenmez. Alaba. Courtois. yüz beş artı iki son düdük her an gelebilir. İlk on beş dakikalık dilim bitti ve ikinci ve son on beş dakikalık dilime giriyoruz.
Losing in extra time, it's unlikely they can get a winner, but they may be able to take it into penalties.
Bu şekilde bitirirsek, bitirmeye çalışırsak maç bizim. Eğer bir tane daha atarsak arkadaşlar tamamen artık maç bizim oluyor.
Jimenez.
Oradan da dört dört, beş dört falan yapmayız herhalde diye düşünüyorum.
Now it's Pogba.
Pogba'da şimdi top ve kaptık, çok tehlikeli bir yerde kaptırdı topu.
On the ball.
Pogba'dan aldık, ilerliyoruz.
Look at that technique.
Griezmann'a mükemmel pas. Ondan Mbappe'nin koşuna doğru sağ kanattan. Önünde bomboş bir alan var. İçeriye doğru yapacağız ortayı. Yaptık. Neymar çaprazda kaleciyle birlikte soktuk.
What a goal. Fantastic stuff.
Dakika yüz on yedi.
That goal, his second of
Kaleciyle birlikte topu sokuyoruz. beş üç oldu. İlk yarı iki bir geride kapattığımız maçın doksan dakikasını üç üç yaptık. Ve uzatmalarda beş üç yapıyoruz arkadaşlar. Ve son düdük geldi. Bu Türk arkadaşımıza ileriki maçlarında başarılar diliyoruz Mehmet'e. Mehmet Yılmaz herhalde ismi arkadaşlar. F C Yılmaz yapmış. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.